Merhabalar, bugün gündemimizde ABD'nin 13F raporları var. Nedir bu 13F raporları? Aslında 100 milyon doların üzerinde kurumsal varlık yöneten yatırım şirketlerinin SEC'ye her 3 ayda bir bilançolarıyla alakalı sunmaları gereken bir rapor. Biz neden bu raporları önemsiyoruz? Kurumsal adaptasyonun, kripto paraların kurumsal adaptasyonunu takip etmek için önemsiyoruz. Geçtiğimiz yayınlarda da size Goldman Sachs'ın 1,5 milyar dolarlık spot Bitcoin ETF yatırımını yine bu raporlardan derleyerek sunmuştuk. Bugün yine gündemimizde bir yatırım bankasının spot Bitcoin ETF yatırımı var. Küresel yatırım bankası Barclays 2024 yılının 4. çeyreğinde ilk defa spot Bitcoin ETF'lerine yatırım yaptı. Kendileri 131 milyon dolarlık BlackRock'ın spot Bitcoin ETF'inden satın aldılar. Peki sadece bankalar mı ETF yatırımı yapıyorlar? Hayır. Abu Dhabi'nin varlık fonu da 2024'ün 4. çeyreğinde ilk defa spot Bitcoin ETF'i yatırımı yapan kurumlar arasına girdi. Kendileri de 437 milyon dolarlık BlackRock'ın spot Bitcoin ETF'inden satın aldılar ve bu yatırımlarıyla BlackRock'ın en büyük 7. yatırımcısı oldular. Bir diğer haberimiz de MicroStrategy hissesiyle alakalı. Spot Bitcoin ETF'leri Ocak 2024'te hayatımıza girdi ancak spot Bitcoin ETF'leri olmadan önce Bitcoin'e kurumsalların yatırım yapmasının farklı yolları da vardı. Biri de eski adıyla MicroStrategy, yeni adıyla Strategy hissesi satın almak. Kuzey Amerika'nın 12 eyaletinin portföylerinde, hazinelerinde ve emeklilik fonlarında Strategy hissesi bulunduğu açıklandı. Tam 330 milyon dolarlık büyüklükte. En büyük Strategy hissesine sahip olan eyalet de Kaliforniya 83 milyon dolarla başı çekiyor. Son haberimiz yine ETF'lerden ancak spot Ethereum ETF'lerinden. Grayscale ve 21Shares spot Ethereum ETF'lerine staking opsiyonunun eklenmesi için SEC'ye yani ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na başvuruda bulundu. ETF'lerin onay aşamasında zaten staking opsiyonu vardı. Ancak SEC staking opsiyonunun çıkarılmasını rica etti ve bu çıkarımdan sonra spot Ethereum ETF'leri onaylandı. ABD Başkanı Donald Trump'ın resmi olarak göreve gelmesinden ve biraz daha kripto dostu bir yönetim kurulmasının ardından spot Ethereum ETF'lerine staking opsiyonu eklenecek mi? Biz de yakından takip ediyor olacağız. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadardı. Teşekkürler.
Paribu.